Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle BlockDAG projesini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunların hiçbir yatırım sahası değildir. Tamamen bilgi içerikli inceleme videolarıdır. Bunun altını çizerek videoma başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle BlockDAG'da yeni bir kampanya mevcut. Bugün sizlere o kampanyayı tanıtmak istiyorum. Kampanyamızda zincirsiz bonus ve 1 milyon dolarlık hediye kampanyası şu anda BlockDAG'da mevcut. Tabii ki bu kampanyaya katılmanın detaylarını da sizlere birazdan bahsedeceğim. Bu kampanyanın hedef kitlesi kısmına gelecek olursak, bu kampanyanın hedef kitlesinde mevcut BlockDAG kullanıcıları, yüksek yatırım getirisi arayan kripto meraklıları, kriptoda oyunlaştırma meraklıları, blockchain teknolojisinin erken benimseyenleri ve potansiyel satış öncesi katılımcılar için hedef kitle bir kampanya olacağını düşünüyorum. Bu kampanyanın detaylarına gelecek olursak, BlockDAG'da sınırlı bir süre için zincirsiz bonus sistemi mevcut. Bunun da tabii ki ödülü 1 milyon dolar değerinde. Kullanıcılar yalnızca 8 Ocak 2025'e kadar kullanılabilen, şurada da görüyorsunuz, BlockDAG'ın kendi kısaltması olan BDAG250 ile bu kodu kullanarak BlockDAG'ın kendi tokeni olan BDAG satın alımları için artan ödüllerin kilidini açabilecekler. Zaten burada da görüyorsunuz. Biraz zaten kampanya kısmında sizlere göstereceğim. İlk satın alma için %150 bonus sunuyor BlockDAG sizlere. Ardından %170'e varan ötesine yükselen bonuslar ilgili kullanıcılar için gizemli kutular aracılığıyla aşamalı olarak ortaya çıkacak. Bunu zaten sizlere göstereceğim. Milyon dolarlık hediyenin 19 günü kaldı ve 50 kazanana en az 100 dolar değerinde BDAG tutarak ve yönlendirmeler gibi basit katılım görevlerini tamamlayarak 20.000 dolara kadar BDAG coin'i kazanma şansı da verilecektir. BlockDAG'ın oyunlaştırılmış bonus yapısı ile kullanıcılar holdinglerini arttırabilir ve büyük kazanma şansını da aynı zamanda arttırabiliyorlar. Bu arada gelip BlockDAG kısımlarını, Miner App kısımlarını hem iOS'tan hem de Android'den gelip indirebilir ve istediğiniz zaman da kullanabilirsiniz. Şimdi gelip ben burayı da aynı zamanda Türkçe'ye çevirmek istiyorum. BlockDAG'ın bu kampanyası 1 milyon dolarlık hediye, satış öncesi katılımı körükleyerek büyük bir topluluk heyecan yaratıyor. Kampanya 8 Ocak 2025'e kadar devam ediyor. BlockDAG'ın bonus zincirsiz teklifi şimdi BDAG 250 bonusu ile bu kodu kullanarak 1 milyon dolarlık büyük ödül havuzuna sizler de katılın ve kazanma şansı yakalayın. BlockDAG nedir kısmına gelecek olursak da BlockDAG, Bitcoin ve Kaspa'dan ilham alan BlockDAG dünyanın en gelişmiş katman bir blok zinciridir. Endüstri lideri hızlar, rakipsiz güvenlik, yüksek ademi, merkeziyetçilik sağlayan son teknoloji ürünü, bir iş kanıtı, POW algoritması, gelecek için tasarlanan BlockDAG günlük uygulamaları kurumsal düzeyde DeFi protokollerine kadar güçlendirebilir. Her yerden maden çıkarma gücüne sahip BlockDAG kripto madenciliğini herkes için kolaylaştırıyor. Şimdi gelip kampanya kısmını sizlere götürmek istiyorum. Zaten burada da görüyorsunuz.
Aynı zamanda şu en başı kısmına gelecek olursak burada da yakında sona erecek %150 bonus için BDAG 250 kodunu kullanabilirsiniz. Gelip buradan başlamak kısmına tıkladığımızda da doğrudan gelip buraya cüzdanınızı öncelikle bağlamanız gerekiyor. Ben Connect Wallet kısmına tıklıyorum. Gelip bu arada burada görüyorsunuz uzantıları. Gelip buraya metamask hemen şöyle yazalım. Metamask.io kısmına yazarak gelip siz de Google uzantınıza gelip MetaMask'inizi kurabilirsiniz. Ben kurmuştum. Gelip MetaMask'imi bağlamak istiyorum. Hemen gelip buraya şifremi giriyorum. Bağla kısmına tıkladım. Evet, gördüğünüz gibi bağlamış oldum. Şimdi gelip sizlere kampanyanın detaylarını tekrardan bahsetmek istiyorum. Gelip burayı tekrardan Türkçe'ye çevirelim. Şunu da belirtmek istiyorum. BDAG 250 kodu ile gelip bu kampanyaya katılabiliyorsunuz. BlockDAG'ın BDAG 250 bonus kampanyasını ve 1 milyon dolar hediyesini şimdi sizlere açıklamak istiyorum. BlockDAG'ın dinamik ve ilgi çekici içeriğiyle yalnızca 8 Ocak'a kadar geçerli olan sınırlı süreli bonus zincirsiz kampanyası için farkındalık ve katılım sağlayabilirsiniz. Artan ödüllerin kilidini açmak için BDAG 250 kodunu kullanmanın aciliyetini ve 19 gün içinde sona eren 1 milyon dolar çekilişin heyecanını sizlerle paylaşmak istiyorum. BlockDAG'ın ekosistem kısmında bir aciliyet ve heyecan duygusu yaratarak BlockDAG'ın kendi tokeni BDAG'in büyüme potansiyelini oyunlaştırılmış bonus yapısını ve 1 milyon dolarlık hediyeye 20 bin dolara kadar BDAG coin kazanma fırsatını vurgulayarak mesajlaşmayı kripto sahipleriyle rezonansa sokacak şekilde uyarlayabilirsiniz. %150 bonus kampanyasına da gelecek olursak zaten o kısma tıklamıştık sizlerle. Bu arada gelip BlockDAG'ın Telegram ve Twitter gruplarına katılarak da oradan da gelip topluluğa katılarak kampanyaları siz de en erken bir şekilde öğrenebilir ve takip edebilirsiniz. Şimdi gelip burada BlockDAG'ın ana sayfa kısmında kripto meraklıların bonus sistemleriyle nasıl etkileşime girdiğini yeniden tanımlayarak ödülleri yenilikçi ve oyunlaştırılmış bir yaklaşım getiriyor. Standart tekliflerin aksine bu 5 katmanlı bonus sistemi burada da görüyorsunuz. Bonusları aşamalı olarak ortaya çıkararak merakı ve sürekli katılımı teşvik ediyor. Kullanıcılar bu özel teklife yalnızca BDAG 250 kodunu kullanarak erişebiliyor. Zaten burada da görüyorsunuz. Ve kampanya 2 Aralık 8 Ocak tarihlerin arasında geçerlidir. İlk satın alma işlemini zaten burada görüyorsunuz. %150 bonusla geliyor ve ikincisinde de %170'e kadar yükseliyor. Zaten BDAG madeni paralarını güvence altına almak için önemli bir teşvik sunuyor. Buna rağmen gerçek heyecan başlıyor. Bonus yapısı 3. 4. ve 5. satın almaları zaten burada görüyorsunuz. Gizemli kutularda sunuyor. Burada zaten bir yüzdelik belirtmiyor. Bunların tamamı gizemli kutu. Kullanıcılar kilidini açana kadar bonus yüzdesini tam olarak bilemezler. Ancak kesin olan bir şey var.
Her bonus seviyesi bir öncekinden daha yüksektir. Bu da kullanıcıları meşgul eder ve sırada ne olacağını keşfetmeye hevesli tutar. Burada da görüyorsunuz. Birinci satın almada %150, ikinci satın almada %170 ve bunlar da gizemli kutular ve hepsi ikinci satın alma miktarından daha fazla olacağını da BlockDAG sizlere belirtiyor. Bu oyunlaştırma stratejisi kripto oyuncular arasında merak uyandırmak ve ödül sürecini daha etkileşimli ve çekici hale getirmek için tasarlandı. Bonusların yalnızca her adımı daha iyi hale geldiğini bilerek kullanıcıları katmanlar arasında ilerlemeye motive eder. Kullanıcıların 3. tura ulaştığında sistemin önemli bir bölümünü zaten açtılar ancak son bonusu ortaya çıkarma beklentisi ivmeyi de canlı tuttuğunu burada sizlere belirtmişler. Gizemli kutu öğesi basit satın alma eylemini heyecan verici bir yolculuğa dönüştürüyor. Kullanıcılar bu katılımında bir ustalık olarak öne çıkıyor. Bu sadece madeni paralarla ilgili değil, bilinmeyeni ortaya çıkarmanın ve artan ödüller kazanmanın heyecanıyla ilgili. Bu yaklaşım özellikle oyunlaştırılmış keşif duygusundan ve artan getiri vaadinden hoşlanan kripto oyuncularına hitap ediyor. 1 milyon dolarlık hediye kısmına da gelecek olursak BlockDAG 1 milyon dolarlık eşantiyonu başarılı bir şekilde ilerletiyor. Teklif almak için sadece 19 gün kalan hediye 16.000'den fazla başvuru alınmış şu ana kadar. 1 milyon dolarlık hediye katılımcıları bu büyük ödül havuzundan pay alma konusunda heyecan verici bir şans sunuyor. 50 şanslı kazanan 20 bin dolarlık BDAG madeni parasıyla uzaklaşacak olan bu hediye toplumun büyüyen BlockDAG ekosistemine katılımları ve katılımları için ödüllendirmek üzere tasarlanmış. Heyecana katılmak için en az 100 dolar değerinde BDAG coin'i tutmanız gerekiyor. Bunu zaten birazdan size göstereceğim. Ve BlockDAG resmi sosyal medya kanallarında burada da görüyorsunuz. Burada Twitter, Facebook, Telegram, YouTube, Instagram, Discord ve LinkedIn kısımlarından takip etmeniz yeterli. Ayrıca her yönlendirme ve paylaşılan gönderi size bonus girişleri kazandırır ve imrenilen ödül yuvalarından birini güvence altına alma şansınızı arttırır. Bu sadece bir hediye değil, erken olmak ve süreçte önemli BlockDAG destekçisi ödüller kazanmak için altın bir fırsat. Gelip Twitter kısımlarına hemen gelelim. Buradan gelip takip edebilir ve yeni güncellemeleri, yeni haberleri site gelip takip edebilirsiniz ve topluluğa katılmak da bu yönden gayet önemli. Telegram kısımlarına doğrudan katılabilirsiniz. 70 bine yakın bir katılımcısı da Telegram'da mevcut. Buraya geldiğimizde kripto merakları yılın en büyük kripto hediyelerinden birinin parçası olma fırsatını kaçırmamalı. Bugün BlockDAG'ın 1 milyon dolarlık hediyesine katılabilirsiniz. Dediğim gibi satın almak için buraya gelip tıkladığınızda Ethereum, USD ve BNB ile veya gelip Papara ile de gelip ödeme yapabiliyorsunuz. Gelip buraya miktarı girdikten sonra siz de gelip işlemlerinizi kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Aynı zamanda gelip bu kodu gelip bunu kopyalayarak buraya yapıştırarak BDAG 250 kodu ile ilk satın almada %150, ikinci satın almada %170 ve diğer kısımlarda gizemli kutu olarak sizlere gösteriyor. Bunlar da arkadaşlar ikinci kısımdan daha fazla bir miktarda olduğunu zaten BlockDAG sizlere Bahsediyor. Bunun için de 100 BDAG tokeni satın almanız gerekiyor. 100 BDAG tokeni satın aldığınızda da gelip BlockDAG'ın 1 milyon dolarlık hediye kısımlarında katılabilir ve aynı zamanda buradan gelip sosyal medya hesaplarını takip ederek de en güncel haberlerin siz de haberdar olabilirsiniz. Dediğim gibi gelip burada satın aldıktan sonra gelip BDAG 250 kodunu da kullanarak ilk satın almada %150, ikinci satın almada %170 ve diğer kısımlarda artarak giden bir gizemli kutu sistemiyle de size gelip 5 tane zincirsiz bonus kilidini açarak ekstra kazançlar elde edebiliyorsunuz. Burada ürünler ve varlıklar kısımlarında siz de gelip görüntüleyebilirsiniz. Şu anda bir BDAG tokenini şöyle tekrardan İngilizceye çevirelim. 0.0234 USD'den işlem görüyor. Siz gelip 100 adet BDAG tokenini yalnızca 23.4 USD'ye satın alabiliyorsunuz. Burada yapılan işlemleri de gelip görüntüleyebilirsiniz. Dediğim gibi aynı zamanda Papara kısmından da ödeme yapabiliyorsunuz. Gelip diğer kripto paralarla ödeme yapabilir ve işlemlerinizi kolay bir şekilde istediğiniz şekilde yapma şansı sizlere BDAG tokeni sunuyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle BlockDAG'ın yeni 1 milyon dolarlık kampanyasını ve aynı zamanda BDAG'in 5 tane zincirsiz bonusunda gizemli kutu kısımlarını sizlere göstermek istedim. Bu kampanya açıklama kısmındaki linkleri bıraktığım kısımlardan hem kampanyanın detaylarına gidebilir, aynı zamanda bu kısımlara erişim sağlayabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.